İbn-i Teymiye Rahimullah, şimdi gelelim alimlere. Rafizler hakkında diyor ki, bakın. Ve kad zehebe kesirun min mubtedi'atil muslimine mine'r ravafidati vel cehmiyeti ve gayrihim ila biladil kuffari fe esleme ala yedihi halkun kesir kesir. Halkun kesirun. Müslümanlar içe, içindeki Rafizi, Cehmi ve benzeri gibi bidatçilerden birçoğu kafir ülkelere gitmişler ve onların vasıtasıyla pek çok insan Müslüman olmuştur. Ya hani la ilahe illallah'ın şartını ilim böyle mi anlatıyor Rafizler bizim gibi? Bak elleriyle nasıl İslam'a girmişler. İlim şartı olmuyor, yok. İlim şartı yok. Nasıl soktun bunu İslam'a ey İbn-i Teymiye? He? Tağuta küfür nerede senin anlattığın tağuta küfür bu Rafizlerde? İnsanı İslam'a sokarken imamlar masum, şu böyle istigase et, yardım iste. Mantık bu. Nasıl soktun İslam'a? Ya? Diyor ki bu insanlar ondan faydalanmışlar. Bu Rafizilerden ve Cehmiyelerden ve birer bidatçı birer Müslüman olmuşlardır. Bidatçı birer, evet bak ne kadar adil. Diyor ki وَانْتَفَعُوا بِذَٰلِكَ وَصَارُوا مُسْلِم۪ينَ مُبْتَدِع۪ينَ. Ve işte bu birer bidatçı birer Müslüman olmuşlar. Bu onların kafir kalmalarından daha iyidir işte. Müslüman bir bidatçı kafirden bin kat iyidir. Yani sonu cennet. Öyle ölürse. Fetava on üçüncü cilt doksan altıncı sayfa. Yine İbn-i Teymiye Rafizilerin imamların ismeti konusu yani masumluğu konusundaki sözlerini zikrediyor İbn-i Teymiye. Sonra da diyor ki bu imamların ismeti yani Rafizi İmamiye'ye has bir şeydir. Çünkü Rafizilerin hepsinde bu yani Şiaların gruplarının hepsinde bu görüş yok. Bu diyor Rafizi olan İmamiye'ye has bir şeydir bu ismet olayı. Bu konuda ne Zeydi Şiiler ne de başka bir Müslüman, ne Nezdişler ne de başka bir Müslüman fırka onlarla aynı görüşte değildir. Ancak İsmailiye gibi onlardan daha kötü olanlar hariç, Rafizilerden hariç İsmailiye geçti, tarihte gitti. İsmailiye ise Muhammed İbni İsmail İbni Cafer'e bağlı Beni Ubeyd'in masum olduğunu söyleyen ve imametin Cafer'den sonra Musa İbni Cafer'e değil de Muhammed İbni İsmail'e geçtiğini iddia eden fırkadır. Bunlar münafık, ikiyüzlü dinsizlerdir İsmailiye. Rafiz'den bahsetmiyoruz. İmamiye'nin isne aşarıya kolu olanlardan çok daha e, İmamiye'nin isne aşarıya kolu onlardan çok daha iyidir Rafizi.
Sonra diyor ki Arapçasını okumak istiyorum buranın. Hani bizzat orijinal nakillerini vermek için özel, önemli yerlerin Arapçasını okuyorum. Diyor ki fe innel imamiyete ma'a farti cehlihim veya ferat farti cehlihim ve dalalihim fihi ve dalalihim fihim halkun kesirun pardon fihim halkun muslimun batinen ve zahiran leysu zenadikaten munafikin leysu zenadikaten munafikin lakinnehum cehilu ve dallu ve teba'u ehvâehum. Bu İsna Aşeriye, bu rafiziler her ne kadar aşırı cahil ve sapkın kimseler olsalar da onların içinde hem zahirde hem de batında Müslüman olan çok kimse vardır. Hem zahirde hem batında Müslüman olan çok kimse vardır ve bunlar onlar gibi, o İsmailiye gibi münafık, ikiyüzlü birer zındık değildirler. Ne var ki onlar cahildirler, haktan sapmışlar ve arzularına uymuşlardır. Ama diğerlerine, yani İsmailiye'yi kastediyor, gelince onların ileri gelen ve yaptıkları batini daveti. Batini davet ne Kur'an var, ne şey, ne namaz, ne oruç, hiçbir şey. Dindeki bütün şeyleri inkar etmişler. Batini davetin propagandalarının iç yüzünü bilen önderleri münafık, iki yüzlü zındıktır. İç yüzünü bilenler ha. Onların üç yüzünü bilmeyen de onları bile tekfir etmedi bak. Avam tabakasına gelince onların içinde Müslüman olabilir diyor. Onların bile bak ha. Görüyorsunuz. Minhacü Sünne. İkinci cilt dört yüz elli ikiden itibaren alın. İbn-i Teymiye devam ediyorum. Rafizilerin onların içerisinde muayyen belirli bir şahsın ancak tekfirin şartları yerine gelir ve tekfire engel olan maniler de ortadan kalkarsa tekfir edileceğini açıkça ifade etmiştir. Bu anlamda o şöyle demektedir. Onların tekfir edilmesine, İbn-i Teymiye'nin sözü diyor ki onların tekfir edilmesine ve ebediyen cehennemde kalacaklarını hükmedilmesine gelince bu konuda alimlerin iki meşhur görüşü vardır. Bu iki görüş İmam Ahmet'ten de rivayet edilmiştir. Bu iki görüş hariciler, haruriler içinden dinden çıkanlar, rafiziler ve benzeri, benzeri hakkındadır. Doğru olan görüş onların dile getirdikleri ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiklerine aykırı olduğu bilinen bu görüşler küfürdür görüş olarak. Bak bu görüşler doğru olan küfürdür. O şekilde nitelendiririz. Aynı şekilde onların kafirlerin fiilleriyle aynı türden olan fiilleri de küfürdür. Nitekim ben bunun delillerini başka yerde zikrettim. Ancak bunların içinde belirli bir kişinin tekfir edilmesi ve cehennemde ebediyen kalınacağını hükmetmesi, hükmedilmesi tekfirin şartları oluşmasına ve manilerinin yani engellerinin de ortadan kalkmasına bağlıdır. Zira biz vaat yani Müjdeleyici. Ve tehdit, tekfir ve tefsik yani fasık hükmü verme ile ilgili nasları mutlak olarak kayıtsız dile getiririz. Ama belirli şahsın bu genel ifadeye dahil olduğuna hükmetmeye, hükmetmeye gelince onun hakkında bunu gerektiren bir delil sabit olup da onun aksini ifade eden bir durum olmadıkça bunu yapmayız. Fetva yirmi sekizinci cilt, Fetava yirmi sekizinci cilt beş yüzüncü sayfa. Yine İbn Teymiye, Rafizi bir erkeğe kız verilip verilmeyeceği konusu sorulunca asıl olan kız verilmeyeceğidir. Neden? Çünkü bidat ehli davet eder. Asıl olan kız verilmez. Kafir olduğu için değil. O yüzden nikahını sahih görüyor. Bakın şimdi gelecek. Varsayalım verilmeyeceği asıl olan caiz değildir. Bidat ehli bunlar aklını karıştırır. Ama verdin nikah sahihtir diyecek şimdi bakın. İbn-i Teymiye'ye rafizi bir erkeğe kız verilip verilmeyeceği sorulunca o asıl olan ona kız verilmeyeceğidir. Çünkü onun hanımının akidesini etkilemesinden endişe eder. Yani bir kadınla evleniyorsun rafizi, çocuğun akidesini etkileme de endişe eder demiştir. Eğer rafiziler ona göre kafir olsaydı küfür dolayısıyla ona kız verilmesini men ederdi. Akidesini bozacak, kafasını karıştıracak diye değil. Küfür nedeniyle zaten nikah batıl derdi. Tamam? Gerekçe ne? Kafasını karıştırır, rafizi yapar. Tamam? Bu da onun rafizileri İslam dışında görmediğini ortaya koymaktadır. O bu konuda şöyle der. Bak dünya ahkamlarından da nasıl Müslüman olduğunu uyguluyor. Ve su ile anir rafidati. Hel tuzevvecu fe ecab. Ona rafizilere kız verilip verilmeyeceği soruldu. O da şöyle dedi. Koyu rafiziler, bakın er-rafidatul mahda orijinal katıksız rafiziler bidat ve delalet sahibi kimselerdir. Müslüman bir erkeğin velisi olduğu kızı kadını rafizi bir erkeğe evlendirmesi doğru olmaz. Onlar bidatçı sapık adamlardır. Eğer bir Müslüman erkek rafizi bir kadınla evlenecek olursa nikahı geçerlidir. Arapçası fe in tezevvece fehuve rafidatun sahhan nikahu in kana yercu en tetub. Eğer bir Müslüman bir Müslüman bir erkek rafizi bir kadınla evlenecek olursa nikahı geçerlidir. Tabi eğer onun tövbe etmesini umuyorsa. Yani sen diyelim ki nikahın geçerli. Yani bu tövbe edebilir, evlendi, tövbe eder. Yani aramızda bir şey olur. O zaman şey yapabilir ama tövbe edeceğinden emin yok. Hayır, evlenmemen asıldır. Tamam. Aksi takdirde rafizi kadınla evlenmemek daha iyidir. Ama evlenmemek daha iyidir diyor. O da ayrı. Çünkü çocuğunu etkileyip babasına karşı kışkırtabilir. Kafirse çocuğu etkileyip etkilememesi gündeme gelmez zaten. Tamam mı? Çünkü aksi takdirde rafizi kadınla evlenmek daha evlenmemek daha iyidir. Çünkü çocuğunu etkileyip babasına karşı kışkırtabilir. Allah en iyisini bilendir. Fetava on ikinci cilt altmış birinci sayfa. Ve illa feterku nikahiha efdalu. Daha faziletlidir. Terk etsen evlenmemi, evlenmeyi terk etsen onunla. Li alla tufside aleyhi veledehu. Görüyor musunuz?
Eğer Rafizi kadın ona göre kafir olsaydı Rafizi olmayan ehli sünnet ya da başka bir gruptan olan Müslümanın böyle bir kadınla nikahı sahih geçerli olmazdı. Yine İbn-i Teymiye Rafizi imamın arkasında kılınan namazın geçerli olduğu hükmünü vermiştir. Eğer ona göre Rafiziler kafir olsaydı onların arkasında kılınan namazın batıl geçersiz olduğunu söylerdi. Zira bilindiği üzere kafir bir imamın arkasında kılınan namaz geçerli olmaz. Bu konuda şöyle demiştir İbn-i Teymiye. Geleceğim şimdi. Hep sıkıştırmak için ne diyorlar? O zaman bunların arkasında namaz kılar mısın? O zaman cübbelinin arkasında namaz kılar mısın? Kızını verir misin? Niye benim kızım güzeldir, çok çirkin adama da vermem belki. Bu mu ölçü? Verdim ama sahih mi değil mi? Sahihtir. Cübbelinin arkasında diyelim ki kılmam. Bu ölçü değil ki. Tekfir, her arkasında namaz kılmadım tekfir ediyorum anlamına gelmez ki. Ehl-i sünnette kayda var. Davetçi bidatçının arkasında namaz kılınmaz diyenler olmuştur. Tazir babından, yerme babından. Bu demek değil illa kafir görüyorsun. Ben cübbenin arkasında kılmam ama kıldığım zaman da namazımı iade etmem sahihtir, namazım da sahihtir. Tasavvufçu bir kız almam. Ama diyelim ki çok sevdim, aşık oldum, aldım. Şirk, işlediği şirke rağmen nikahım sahihtir. Bu kadar. O yüzden onlar delil olmaz, onlar pasif şeyler. Bakın şimdi İbn-i Teymiye bu kimseler hakkında ne diyor? Fasık ve bidatçı kimsenin namazı kendi hakkında geçerlidir. Doğru mu? Fasık, icmaen fasık bir adam kendi namazı için geçerlidir. Kendi hakkındaki namaz. Diyebilir miyiz fasık bir insan kıldığı namaz geçersizdir? Yok. Kendi hakkında geçerlidir. O nedenle onun arkasında bir namaz kılacı olursa namazı batıl, geçersiz olmaz. Çünkü namazı sahih olanın arkasında da namaz sahihtir kaydı. Tamam. Onun için geçerliyse arkasında kılan, fasığın da arkasında kılan namazı geçerlidir. Ancak bazı alimler onun arkasında namaz kılmayı mekruh görmüşlerdir. Bak demek ki birinin arkasında namaz kılmaman onu tekfir etmeni gerektirmiyormuş. Hani diyor ya o zaman cübbenin arkasında niye kılmıyorsun gibi. Ki ben yoldan geçeyim cübbeliyi göreyim namaz kılıyor, cemaat etmek için kılarım arkasında. Çünkü iyili, e, çünkü iyiliği yaymak ve kötülüğe engel olmak farzdır ve buna da dahil olan bir husus şudur. Neden diyor bunun arkasında namaz kılmak mekruhtur biliyor musun? Çünkü iyiliği emretmek kötülükten nehyetmek için bu önemlidir diyor. Ne alakası var iyiliği emretmek? Şundan dolayı. Diyor ki bir kimse bir bidat ya da günahı açıkça işlerse Müslümanlara imam olarak tayin edilmez, görevlendirilmez. Çünkü o tövbe edinceye kadar tazir cezasını hak eder. Eğer tövbe edinceye kadar onunla ilişkilerin kesilmesi mümkünse bu güzel olur. Zira bazı insanlar onun arkasında namaz kılmayı bırakıp da başka birinin arkasında namaz kılarlarsa bu onu etkiler.
Anlasın diye.
Tabi anlasın diye. Sonunda, sonunda da oya tövbe eder veya görevinden alınır ya da insanlar onun işlediği günahı işlemekten vazgeçer, ibret olur.
O nedenle böyle birinin arkasında namaz kılınmayacak olursa bu bir maslahattır. Bidatçı, fasık gibi. Tabi bu cemaatin cumayı ya da cemaati kaçırmasına sebep olmayacaksa böyledir. O yüzden bak cübbenin arkasında kaçırmam cemaati cumayı. Ama onun arkasında namaz kılmadığı takdirde cuma ve cemaat namazlarını kaçıracaksa o zaman sahabeye radıyallahu anhum muhalefet eden bidatçıdan başkası onun arkasında namaz kılmayı terk etmez. Gördünüz mü? Aynı şekilde imam devlet idarecileri tarafından atanmışsa ve onun arkasında namaz kılmayı terk etmekte hiç maslahat yoksa o zaman yine onun arkasında namazı terk etmez. Aynı İmam Ahmet Mu'tasım'ın arkasında namaz kıldığı gibi, Cehmiyelerin arkasında namaz kıldığı gibi. Aksine en faziletli imamın arkasında namaz kılmak daha faziletlidir. Bu, bütün bu anlatılanlar, şimdi dikkat edin söze geliyor. Daha Rafizi'ye hiç gelmedik değil mi? Değinmedik. İşte diyor bütün bu anlatılanlar kitap ve sünnete muhalif, muhalif olduğu açık aşikar olan bir fasıklığa ya da bidata sahip olan kimseler hakkındadır. Mesela Rafiziler ve Cehmiler gibi. Ya onlara bu hükmü uygularız işte. Ya görüyorsunuz. Bunu nerede? Fetava yirmi üç üç yüz elli dört sayfada. İbn-i Teymiye bu ayrıntıların ve ihtilafın sadece Rafizilerin ve ona benzerlerinin bidatlerine benzer aşikar bir bidata sahip olan kimseler hakkında olduğunu söylemiş. Bununla birlikte onların arkasında kılınan namazın geçerli olduğunu ifade etmiştir. Yine İbn-i Teymiye Rafizilerin tekfir edilmediği, aynı zamanda onların şerlerinin Yahudi ve Hristiyanların şerrinden daha büyük olduğunu söylüyorlar. Tekfir etmiyor ama bak adil, ama Yahudi Hristiyanlardan da daha şerli ama tekfir edilmez. Bakın diyor ki İbn-i Teymiye onlar hakkında. Onların gök kubbe altında öldürülen en kötü kimseler, onların öldürdüklerinin de en hayırlı kimseler olduğu şeklindeki rivayet Tirmizi ve başkalarının Ebu Umame'den rivayet ettikleri bir hadiste geçmektedir. Yani onlar Müslümanlar için başkalarından daha kötü ve zararlıdırlar. Zira Müslümanlara Yahudiler ve Hristiyanlar da dahil olanlardan daha çok zararı dokunan kimse olmamıştır. Çünkü onlar kendilerine uymayan her Müslümanı öldürmeye hevesliydiler. Müslümanları tekfir ederek onların canlarına kıymayı, mallarını almayı ve çocuklarını öldürmeyi helal sayıyorlardı. Cehaletlerinin ve yoldan çıkan bidatlerinin büyüklüğünden dolayı bunu kendilerine din edinmişlerdi. Dinlerinin gereği olarak yapıyorlardı. Din edinmişlerdi. Buna rağmen sadır, sahabe radıyallahu anhum ve onların izinden giden tabi'in onları tekfir etmemiş, ne mürtet olarak değerlendirmiş ne de sözü, sözlü ya da fiili olarak onlara saldırıp haklarını çiğnemiştir. Aksine onlar hakkında Allah korkusu ile hareket etmişler ve adil yol izlemişlerdir. Şia, Mutezile ve benzeri gibi bidat fırkalarının durumu da böyledir. Aynı onlar gibi.
<clears throat> Her kim yetmiş iki fırkanın tümünü tekfir ederse, bak soktu mu yetmiş fırkalara? <laughs> Nerede sokmuş? Ederse kitaba, sünnete, sahabenin ve tabiinin icmasına muhalefet etmiştir. Daha sonra şöyle der. Aksine zahirde ve batında Allah ve Resulüne iman eden, Hakk'a ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiklerine uymayı amaçlayan bir mümin yanıldığı ve hakkın ne olduğunu bilmediği zaman ahirette Allah tarafından mazur görülmeye bile bile günah işleyen kimseden daha fazla hak sahibidir. Çünkü kasten günah işleyen bir kimse isyankardır ve hiç kuşkusuz azabı hak etmiştir. Ama diğeri günahı kasten işlemiştir, aksine hata etmiştir. Allah Teala da bu ümmetin hata ile unutarak yaptıkları kusurları affetmiştir. Nakiller böyle. Bakın dikkat edin, bunlar kaç dakika oldu bu arada? beş. Bakın bunlar kardeşler başka alimlerden de yaygın bir şekilde var. İbn-i Kayyım'ın da sözleri var. Hatta İbn-i Kayyım ne diyor? Bunlara Müslüman falan diyor. Bidat fırkaları, Müslüman bidat fırkalarındandır diyor. Rafizlere falan. Ne diyor bir de İbn-i Kayyım biliyor musunuz? Bunlara öyle dediği halde diyor ki Rafiziler başka yerde diyor ki Allah'tan gayrısına ibadet etmek için putlar dikmişlerdir diyor. Böyle bir Rafizi tanımına dair, yani böyle bir Rafizileri böyle anlatmasına rağmen bidat Müslüman fırkalarındandır diyor İbnül Kayyım. Görüyor musunuz?